Bizim servis mi lan o? Bilerek yapıyorlar ya. Vallahi de billahi de bilerek yapıyorlar.
Hayırdır Sadi?
Yok bir şey ya.
Ne oldu?
Yapımla sürtüştük biraz da. Yüzümden faydalanmak istediler. Ben de müsaade etmedim tabii. Şimdi de zorluk çıkarıyorlar. Beklemedi servis işte.
Kolay mıymış öyle ya? Atla arkaya.
Yok yok, ben dolmuşla giderim buradan.
Sadi, iyice yol aldılar. Çabuk acele et.
Doğru diyorsun lan. Şunları bir yakalayalım.
Direkt eve mi gideceksin?
Evet.
Ne?
Evet, evet.
İyi, takılma sağa sola. Direkt eve git. Akşam ne yapacaksın?
Düğüne gideceğim.
Kimin düğünü?
Bilmem. Yani tanıdık birinin düğünü değil. Öyle iş için. Ekmek musaf çarpsın ya. İşin yoksa sen de gel.
İşim var Sadi. Ama gelirim. Sıkı tutun.
Abi üstüne başına dökmüşsün ha. Doğru dürüst yemek yesene. Sence de bu işte bir terslik yok mu? Çek sağa, macera mı arıyorsun? Çek sağa.
Sadi, kaçta gideceksin düğüne?
Vallahi bir iki saate çıkarım.
Tamam, gelir alırım seni evden.
Sen benim evi tabii az çok biliyorsun.
Buluşalım. Murat'ın ders verdiği okulda. on beş dakika sonra.
Ekmekler orada kaldı.
Abi bizim çocuklar orada, aldırırız ekmekleri.
Yalnız acele edin. Kurda kuzu emanet ettik ha.
Röportaj boyunca adam sorduğum soruların bir tanesine doğru dürüst cevap vermedi ya lan.
Salih abimizin başlangıç sorularında azıcık afallamış da o dalga geçiyoruz sanmış.
Ya arkadaş ben adama özelimi anlatıyorum. Mahremimi paylaşıyorum ben senden. Adamın yaptığı şeye bak ya. Ya olmaz olsun böyle hemşeri.
Çok çiğnemeyecekmişiz. Akşam belirli bir saatten sonra yemeyecekmişiz. Oldu. Laflara bak Totoro. Bunu anan da biliyor. İnsan bir kanguru bu der, bir şey söyler. Gerçi ben duvarlara baktım ya. Diploması falan yoktu bunun.
Kortizon tedavisiymiş de yok o yüzden kilo alıyormuş da. Lan yürü git. Kime ne hikaye anlatıyorsun Dede Korkut? Yazdıkça yazıyorsun. Diyemedim ya lan. Diyemiyorum orada, diyemiyorum ha.
Ya arkadaş madem korpişon kilo aldırıyor bana da ver korpişon. Ben de yiyeyim korpişondan. Ya bu diyetisyen tam bombacı çıktı.
Ahmetciğim yetiştim sağ ol. Müsait bir yerde inecek var.
Tabii tabii. Parasının üstünü almayan var mı? Arkadan vermeyen kaldı mı?
Ne kadar da sevecen bir o kadar cingöz. Ne kadar da perişan bir o kadar.
Hayatın olmuş işler güçler.
Sen nereye lan?
Ben de burada ineceğim abi. Bir arkadaşla buluşacağız.
Pinokyo, Sadi duysa ne olacak? Ha? Ne olacak? Sana mesafe koyacak. Biz ne yapacağız? Sadi'nin tarafını tutacağız, anında satacağız seni. Ya dımdızlak kalacaksın öyle. Oğlum yapımcının kulağına gitse ne olacak?
Abi reşit değil mi bu kız? Amma abarttın ha.
Vedat bizim yapımcı duyarsa seni oyar, içini de doldurur duvara asar. Derinden de kilim yapar, üzerine basar da basar. Oğlum memlekette başka kız kalmadı mı lan? Allah Allah oğlum sana diyorum bak işinden gücünden olacaksın.
Abi ne alakası var ya? Hem başka bir mesele bu.
Şşş, Vedat kardeş.
Ha.
Ekmekler.
Ekmek diyor ya. Geliyor abi, getiriyor çocuklar.
Çocuklar ekmekleri getirmeyecek değil mi Vedat?
Abi Allah aşkına üç beş tane ekmek ya. Yol parasına değmez, gitsin bakkaldan alsın ya.
Vedat şeytanla raks ediyorsun farkında değilsin bak. Sen az evvel azılı bir düşman kazandın. Bundan sonra Salih'in gazabı üzerinde olacak. Sen niye indin lan burada?
Zehra ile buluşacağız, buraya gel dedi.
Vedat geçmiş olsun. Bir yerinde bir şey var mı?
Anlamadım.
Az evvel gözünden düştün de. Oğlum sen intihar girişiminde bulunuyorsun farkında değilsin.
Abi bu konuyu çok abartıyorsunuz, farkında mısınız?
D'Artagnan unutma bunu. Hadi gel.
Sütlaç getirdim. Aç kapıyı, içeridesin biliyorum. Girerken gördüm.
Hala sen miydin ya? Geç.
Yok, komşulara dağıtacağım da. Sen üstünü değiştirmişsin.
He ya, kokuyordu artık öbürleri.
E oğlum başka temizin yok muydu, takım elbise bu?
Hala düğüne gideceğim zaten ya. Konsepte uygun işte.
Var mı çeyreğin? Bak yoksa söyle. Bu ay gün bana çıktı. Daha bozdurmadın, veririm bir tanesini oğlum.
Yok hala yok. Tanıdık düğünü değil. Bizim belgesel için gideceğim.
Olsun olsun, sen gene de tak. Koskoca Sadi Celil Cengiz düğünümüze eli boş gözü yaş geldi demesinler. Laf olur oğlum. Sen tak. Bu arada hayırlı olsun program işi. Zehra söyledi.
Sağ ol.
Hadi hadi sen git işine gücüne bak. Gördün mü? Her şey nasıl yoluna girdi. Ha? Bana bak. Dünkü gibi yapma. Düğün bu. Gül biraz. Gül bakayım. Hele. Aferin sana. Ha. Laf olur söz olur oğlum. Düğün bu. Al bir tane de sütlaç yavrum. Haydi bakalım. Afiyet olsun.
Nereye gitti bu kadın ya?
Alo, buyurun.
Sadi, hazır mısın? Geldim ben.
Hale?
Hazır değilsen yukarı çıkayım, evde beklerim.
Yok yok. Ben pin kodunu şimdi... Tamam tamam, iniyorum ben aşağı. İniyorum aşağı, tamam.
Ne kadar da pis bir o kadar hisli.
Alo.
Ferideciğim neredesin ya? Sizin mesai bitmedi mi?
İş yerine mi geldin?
Ferideciğim burası benim spor salonum. Senelik üyeliğim var. Spor yapmaya gelmiyorum. Bari arada selam vereyim dedim. Nasıl?
E ne yapacağız peki? Var mı bir planın? Bir İstanbul'u gezdirmedin bana ha.
İlk olarak Sultanahmet'e gidip tadımlık köfte yiyeceğiz. Oradan Eminönü'ne geçip balık ekmek parçalayacağız. Vefa'ya gidip boza dikeceğiz. Daha sonra kapalı çarşıya gidip kahve alacağız. Sana geçeceğiz. Sen bana acı bir kahve yapacaksın. Artık kısmetse kırk yıllık hatırın kalacak bana. Var mı soru işareti?
Ee, beş dakikaya aşağıdayım.
Nedir?
Salih abi şansımı denedim tuttu abi. Hadi sen buradan taksiyle maksiyle bir şeyler yap hadi.
Ahmet ekmekler?
Yemişlerdir abi.
Nano perfect yaptığım velet beni kandırdı değil mi? Ben bilirim onu yapacağımı.
Biliyorum affetmezsin abi ama kız geliyor. Hadi ya hadi hadi.
İyi o zaman hadi ben gidiyorum. Size de bol muhabbetler ha.
Merhaba Hale. Ee, ben kullanayım mı?
Neden? Ben kullanamaz mıyım?
Yok kullanırsın da hani bugün bana çok yardım ettin ya, yorulma diye.
Ehliyetim bir senelik Sadi. Şoförlüğün de iyi değil. Ben kullanacağım.
Tamam tamam sen kullanacaksın. Ee, sen benim ehliyet aldığım tarihi de biliyorsun tabii ki.
doksan, seksen, yetmiş. Motordan çok düşük almışsın Sadi. Çıkmış sorulara bakaydın iyiydi. Takım çok yakışmış.
Senin de elbisen çok şık olmuş. Böyle saçlar falan çok güzel olmuş.
Biliyorum. Sadi, düğüne gidiyoruz. Sadi.
Hadi bakalım gidip biraz dinlenin. Kantincinin kesin talimatı var. İlla ki ara vermem gerekiyormuş. Hadi. Hadi hep beraber kantine. Hadi. Osman sen de buraya gel bakalım oğlum. Koş, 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 koş. Bak Pulsar efsanesi havluya havluya ekranlara geri dönüyormuş. Seni istediler ha. Velini çağır gelsin konuşalım. Anladın? Korkma diye lan. Ben olsaydım korkardım bak nasıl çalıştırıyoruz demek.
Kaç dakika ara veriyoruz?
On dakika niye?
İyi tamam, biz bir karşıdaki kafeye gidip geleceğiz on dakikalığına.
Yok o öyle olmaz. Yemezler Vedat, yedirmezler aga. Ne konuşacaksanız burada konuşacaksınız. Ben kantindeyim. Yalnız piyanoya dokunmak yok. Anladın sen Vedat. Hadi abi.
Ne yapalım?
Hadi yürü, on dakikamız var. Ne yapıyorsun be?
Kamerayı alayım ya. Çalmasınlar.
Sekiz yaşındaki çocuklar kamerayı mı çalacaklar?
Ben çok çaldım. Çalacaklar bak, garanti çalacaklar. Göreceksin demedi deme.
Hayatın olmuş işler güçler.
Aç mısın Sadi? Bir şeyler alayım mı? İster misin? Çekinme bak valla.
Yok yok, hiç gerek yok ya vallahi.
Tamam o zaman. Ben hemen geliyorum. Ayrılma bir yere.
Fıtı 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 fıtı.
Bir bidon doldur.
Allah'ım kız mazotu da kaçak alıyor. Öldürecek bu kız beni ya.
Güzelmiş ha.
Alo buyurun Ahmet Kural.
Alo Ahmet. Sadi ben Sadi. Yeni numaram bu.
Sadi Cemalettin Tingiz. Hayırdır? Yeni numaram bu mu lan? Nedir bu numaralar?
Ahmetciğim öncelikle dün yaptığım terbiyesizlik için çok özür dilerim kardeşim. Sizin gibi büyük ustalarımdan öğrenecek çok şeyim var. Affetmek de bunlardan biri. Gel oradan başlayalım. İlk dersimiz bu olsun.
Ne oluyor lan? Karakola mı düştün? Borç para mı isteyeceksin oğlum?
Ahmet hali hissettiğimden de büyük çıktı. Aşkından düğün salonunun adresini alın, gelin kurtarın beni ya. Kız her şeyimi biliyor. Telefonumu, adresimi, ehliyet sınavından aldığım notları bile.
otuz yaş üstü bekar kadın sendromu oğlum. Panik yapma, tipik bir durum. Demek ki seni evlenecek bir adam olarak yazmış kenara. Evlendikten sonra normale döner, rahat ol.
Ahmet ne evlenmesi Allah aşkına ya? Ben daha şöhret olacağım, parayı bulacağım, magazinlere düşeceğim. Sabah uyandığımda yanımda yatan kadınları tanımayacağım. Emniyet kasetlerime el koyacak, avukatlarım basını susturacak. Bir sürü kariyer planım var ya.
Sadi Çetin Ceviz, bunları bana değil, Hale'ye anlat. Bu arada o akbil boşmuş, bu da sana kapak olsun.
Biliyorum lan, biliyorum. Sizin verdiğiniz o boş akbili ben bozdurdum. Depozitosunu da yedim. Bu da size kapak olsun. A- Ahmet çok özür dilerim kardeşim. Yine gaza geldim ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Kapatıyorum Ahmet.